Fenerbahçe Spor Kulübü iyi günler.
Ee, merhaba efendim. Ee, benim bir sorum olacaktı.
Buyurun efendim.
Ya biz bir taraftar projesinde çalışıyoruz. Biz ben Beşiktaşlıyım. Ee, sosyal medyada da bayağı etkinim.
Evet.
Şimdi taraftar arası e, kavgaları son vermek için biz Beşiktaşlılar olarak Fenerbahçe tribününde yer almak istiyoruz. Yani destek olmak istiyoruz. Yani zaten bizde fazla bilet olmadığı için herkes giremiyor. Sizin e, tribünlere girmek istiyoruz. Ee, yalnız bir bilet ödeyip beş kişi gelmek istiyoruz. Bu mümkün mü?
Nasıl? Bir bilet ödeyip beş kişi gelmek istiyorsunuz.
Evet.
Bunu bir danışmam lazım. Bir saniye hatta kalın lütfen. Beyefendi.
Efendim.
Ş- Şimdi sordum. Böyle bir şey mümkün olmayacağını söylüyorlar.
İyi de ama tribünler boş.
Bu konu hakkında size bir şey söyleyemeyeceğim maalesef. Yardımcı olamayacağım.
Ya biz beste bile söyleriz. Taraftarız biz, çekeriz cefa, Aziz Başkan bizi bırakma. La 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 la. <laughs>